Olimpos'un zirvesinden yansıyan fırtına, kudret, arzu ve bir kralın yalnızlığı. Zeus. Olimpos'un doruklarında rüzgarların tanrıların sırlarını fısıldadığı, bulutlarınsa gizemli perdeler gibi yayıldığı o ebedi sarayda bir varlık hüküm sürüyordu. Zeus. Onun göksel tahtına oturmuş hali yalnızca bir kralın saltanatını değil, aynı zamanda evrenin en ilkel çalışmalarından doğmuş bir gücün ve insanın ruhundaki en derin çelişkilerin somutlaşmış bir halini temsil ederdi. Zeus'un kişiliği, mutlak kudretin göz kamaştırıcı parıltısıyla dizginlenemeyen arzuların yıkıcı alevini bir arada barındıran, zamanın ötesinde bir bilmeceydi. O, sadece şimşekleri savuran bir ilah değil, aynı zamanda kendi zaaflarının da tutsağı olan yalnız bir hükümdardı. Zeus'un hikayesi bir fısıltıyla değil, bir çığlıkla başladı. O, daha doğar doğmaz babası Kronos'un korkunç midesine hapsedilmeye mahkumdu. Tıpkı daha önce kardeşlerinin yaşadığı o karanlık kader gibi. Kronos, kendi babası Uranos'tan çaldığı tahtın lanetiyle, sonunun kendi evladının elinden geleceği kehanetiyle zehirlenmişti. Her doğan bebeğini yutarken sadece kendi korkusunu değil, aynı zamanda evrenin bitmek bilmeyen güç döngüsünü de yutuyordu. Ama kaderin ipleri annesi Rhea'nın çaresiz yüreğinde ve kurnaz zihninde çözülmeye başladı. Son çocuğu Zeus doğduğunda Rhea, bebeğin yerine kundak bezlerine sarılı sıradan bir taşı Kronos'a sundu. Kronos, aldatılmış zihninin bulanıklığıyla o soğuk taşı evladının sıcaklığı zannedip yuttu. İşte o an Olimpos'un geleceği, Girit'in ıssız dağlarında, Dikte mağarasının kuytu gölgelerinde bir keçi olan Amalthea'nın şefkatli sütüyle beslenen, Kureteslerin kılıç şıkırtıları arasında büyüyen bir bebeğin ellerine emanet edilmişti. Yıllar aktı. Zeus büyüdü. Gücü damarlarında bir fırtına gibi kabardı. Gözlerinde babasının zalimliğinin keskin gölgesi, yüreğinde ise zincirlenmiş kardeşlerini kurtarma ateşi yanıyordu. Metis'in bilgece fısıltılarıyla babası Kronos'a kusmaya zorlayan o acı iksiri içirdi ve dev titan titredi.
Kustu. Midesinden sadece yuttuğu o soğuk taş değil, aynı zamanda yıllarca karanlıkta hapsedilmiş kardeşlerinin çığlıkları da fışkırdı. Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon adeta yeniden doğmuşçasına nefes aldılar. Bedenleri yücelmiş, zihinleri babalarının zindanından azad olmuş, gözleri intikam ateşiyle parıldıyordu. Ve sonra geldi. Evreni temellerinden sarsan, on yıl süren o muazzam çatışma, Titanomachia. Bu yalnızca bir savaş değildi. Bu, kaostan kozmosa geçişin, ilkel gücün hiyerarşik düzene boyun eğmesinin destansı dramasıydı. Titanların hantal, kadim kudreti, Olimposluların genç, zeki ve acımasız dinamizmiyle çarpıştı. Zeus bu kozmik fırtınanın tam kalbindeydi. Cyclopların demirhanelerinde dövülen o yıkıcı şimşek, onun kollarında bir uzantıya dönüşmüştü. Her bir atışı gökyüzünü yarıyor, dağları delik deşik ediyor, Titanların yüreğine tarifsiz bir korku salıyordu. Hekatonkirlerin yüz kolu, fırlatılan devasa kayalarla Titanların saflarını darmadağın ediyordu. Sanki yerin kendisi onlara karşı ayaklanmıştı. Gökyüzü ve yeryüzü bu savaşın gürültüsünden inledi. Savaş bittiğinde zafer Olimposluların, yenilgi ise Tartaros'un ebedi karanlığına sürüklenen Titanların oldu. Kronos, kendi oğlunun elleriyle sonsuz bir zindana mahkum edildi. Kaderin acı bir cilvesiyle kendi korkusu onu yutmuştu ve evren yeni bir kralın gölgesine büründü. Zeus kardeşi Poseidon ile denizin hırçın gücünü, Hades ile yeraltı dünyasının soğuk hükümranlığını paylaştı. Gökler, şimşekler ve tüm tanrıların yüce tahtı ona kaldı. Artık o, Olimpos'un tartışmasız kralıydı. Ancak Zeus'un krallığı yalnızca şimşeklerin parıltısından ibaret değildi. O aynı zamanda adaletin, yemininin kutsallığının ve misafirperverliğin de sarsılmaz bir koruyucusuydu. Zaman zaman insan kılığına bürünerek ölümlülerin arasına iner, onların ahlaki değerlerini sınar, yalanı ve haksızlığı acımasızca cezalandırırdı. Lycaon'u kendisine insan eti sunma cüretini gösterdiği için bir kurda dönüştürmesi, onun adaletsizliğe duyduğu katı öfkenin somut bir kanıtıydı. Ancak Filemon ve Baucis gibi yoksulluklarına rağmen cömertçe misafirperverlik gösteren basit köylüleri de ödüllendirmişti. Onun merhametli ve cömert yüzünü ortaya seren bu davranışlar Zeus'un karakterinin bir parçasıydı. O, insanların dünyasına karıştığında çoğu zaman bir öğretmen, bazen bir yargıç ama her zaman ilahi bir gücün sarsılmaz temsilcisi olarak belirirdi.
Ne var ki Zeus'un kişiliği mutlak adalet ve bilgelikle örülü değildi sadece. Onun saltanatının en büyük gölgesi ve Olimpos'taki en büyük fırtınanın kaynağı doymak bilmez arzuları ve sadakatsizlikleriydi. Hera onun kudretli eşi ve kız kardeşiydi. Evlilik bağının ve kadınların koruyucusuydu. Ama Zeus ne yeminlerine ne de karısının öfkeli bakışlarına aldırış etmeden sayısız aşk macerasına atılırdı. Genç tanrıçalar, ölümlü kadınlar, periler, hiçbiri onun çekim alanından kaçamazdı. Leda'ya bir kuğu kılığında bürünmesi, Diane'nin odasına altın yağmuru olarak süzülmesi, Europa'ya yakışıklı bir boğa suretinde yaklaşışı, tüm bunlar onun hem kurnazlığının hem de şehvetinin derinliklerini gözler önüne sererdi. Bu sayısız birleşmeden mitolojinin en büyük kahramanları ve tanrıları doğdu. Herakles, Perseus, Minos, Apollon, Artemis, Hermes, Athena ve Dionysos. Her biri Zeus'un gücünün çekiciliğinin ve pervasızlığının birer yaşayan kanıtıydı. Fakat her bir kaçamak Olimpos'ta yeni bir fırtına koparırdı. Hera'nın kıskançlığı şimşeklerin gölgesinde bile ürkütücü bir gölge gibiydi. Zeus'un aşık olduğu kadınlara ve onların çocuklarına karşı acımasız intikam planları kurar, onları lanetler, peşlerine canavarlar takardı. Io'yu Zeus'un uğruna masum bir ineğe dönüştürüp sineklerin eziyetiyle diyar diyar sürüklemesi, Semele'yi Zeus'un gerçek tanrısal formunu görme arzusuyla yanıp tutuşturup sonunda yakıp kül etmesi, Herakles'in hayatını baştan sona zorluklarla süsleyen on iki görevin acısıyla doldurması, tüm bunlar Hera'nın kederli, öfkeli ve intikamcı ruhunun Zeus'un eylemlerine karşı bir yansımasıydı. Zeus eşinin bu öfkesine çoğunlukla kayıtsız kalır, bazen hafifçe azarlar ama asla davranışlarını değiştirmezdi. Onun gücü kişisel ahlakının ötesinde dokunulmaz bir yerde durur gibiydi. Kibir ve otorite tutkusu da Zeus'un karakterinin ayrılmaz bir parçasıydı. O, kendi gücüne olan inancında sarsılmazdı ve meydan okuyanlara karşı acımasızdı. Prometheus'un insanlara ateşi armağan etmesi, Zeus'un ilahi sırları ve güçleri paylaşma konusundaki katı tutumunu net bir şekilde göstermektedir. Prometheus'un insanlığa duyduğu merhamet, Zeus'un gözünde bir isyan ve haddini bilmez bir kibirdi. Bu yüzden onu Kafkas dağlarına zincirledi ve bir kartalın her gün ciğerini yemesine mahkum etti. Onun gazabının ve otoritesinin karşı gelindiği takdirde Bedelinin ne kadar ağır olabileceğini acımasızca göstermekte hiçbir zaman geri durmazdı. Hatta kendi çocuklarına bile zaman zaman acımasız olabilirdi. Hephaistos'u topal olduğu için Olimpos'tan aşağı atması veya Athena'nın annesiz doğrudan kendi kafasından doğması gibi olaylar bile Zeus'un karmaşık ve bazen de bencil kişiliğinin derinliklerini ortaya koyardı. O evrenin ve kendi ailesinin en tepesindeydi. Dolayısıyla kararları sorgulanamazdı. En azından kendi gözünde. Zeus'un efsaneleri onun sadece bir tanrı olmadığını, aynı zamanda insan doğasının tüm yönlerini yansıtan kadim bir arketip olduğunu fısıldar. O, gücün sarhoş ediciliğini, arzunun sınırsızlığını, adaletin bazen çarpık yüzlülüğünü ve bir liderin yalnızlığını somutlaştırır. Onun göklerdeki hükümranlığı yeryüzündeki ölümlülerin kaderiyle derinden iç içe geçmiştir. O, yıldırımlarıyla felaket getirir hem de toprağa bereketi fısıldardı. Sayısız aşk macerasıyla hem yıkım yaratır hem de yeni hayatlar ve efsaneler doğururdu. Olimpos'un tahtında bulutların ve şimşeklerin arasında oturan Zeus sadece bir mitolojik figür değil, aynı zamanda evrensel bir semboldür. Onun karmaşık gölgesi, antik Yunanlıların evreni, gücü, ahlakı ve insanlık durumunu nasıl kavradıklarının yaşayan bir yansımasıdır. Yüzyıllar boyunca edebiyata, sanata ve felsefeye ilham vermiş, hala tartışılan ve çözümlenmeye çalışılan bir bilmecedir. Zeus, nihayetinde ne tamamen iyi ne de tamamen kötüdür. O, güç ve zaafın, bilgelik ve kibirin, aşk ve ihanetin sonsuz dansının yaşayan bir kanıtıdır ve bu yüzden onun efsanesi tıpkı yankılanan şimşekler gibi asla sönmeyecektir.